Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yine bir anlatımı, anımı anlatıyorum. Ne olabilir ki başka sizce? Heh. Şimdi dün, tamam mı? Daha yeni yaşadım bak. Dün aynen dün bizim okula kermes vardı, tamam mı? Bedenimiz de gitti işte bizim. Bizim Meme Meme <laughs> Mehmet diye arkadaşımız var, tamam mı? Çok isim vermek istemiyorum ama siktirin siz. Tamam mı? Bir de Muhammed Ahmet, Muçi, Şibelek. Dört kişiyiz biz. Kermes sonrası işte şey çekiliş falan vardı işte, kumar oynattılar bize. Allah'ın şerefsizleri bir sürü para kazandılar. İşte ardından da ben de gittim, tamam mı? Lan çıktık biz, geziyoruz işte, motorlayız. Bunların iki tane elektrikli motoru var. Lan geziyoruz işte biz de telefonla, Muçi'nin telefonu var. Burada Mehmet'e saydırdık bayağı bir. O da bize saydırdı ama. Ben de sinirlendim. Muhammed Ahmet'le motor aldık çıktık biz bunların evine basmaya gidiyoruz, tamam mı? Döveceğiz ama Mehmet'i bulursak. Çünkü çok dikleniyor. Lan gittik, Mehmet evde yok. Anneannesinin oradaymış. Tamam dedik, çıktık, bir de top çaldık biz üstüne üstlük. Topu da ardından anlatacağım. Patlatıyoruz biz topu sonra, tamam mı? Niye diye sorarsanız görürsünüz. İşte ardından biz gidiyoruz, tamam mı? Geldik işte, aldık motorları, çıktık geziyoruz. Muhammed Ahmet dedi ki o kullanıyor motoru. Mustafa da kendi motorunu kullanıyor işte. Şibelek arkada, ben de arkadayım. Dedi ki ben Miraç'a vereyim motoru, sen de Şibel'e ver. Tamam lan dedi. Lan bindik biz, bir yarış yapıyoruz ama Şibelek kullanmayı bilmiyor. Lan <laughs> ananı sikeyim. Gülmekten altımıza sıçıyoruz. Ben bir gaz veriyorum, tamam mı? iki metre ileriye gidiyoruz biz, tamam mı? iki metre dedim de yani abartmayın, o kadar az değil yani. otuz bir basıyor. Tamam işte gittik biz, tamam mı? Bak normalde ben tam ortaya bakıyorum. Ama böyle çıkıyor. Tam kameraya bakmam lazım. Tamam mı? İşte sonrasında biz gittik, tamam mı? Bu arada cam balkon yaptırdık. Çok güzel oldu. Bundan sonra sporumu da her boku da burada yapıyorum. Tamam mı? Ardından işte bizim bir tane yol var, tamam mı? Oraya nasıl bir yer olur şimdi anlatamam size. Dümdüz bir yol ama, tamam mı bak? Dümdüz böyle birazcık aşağı doğru yokuş gibi düşünün. Ama çok değil. Hafiften böyle. Tamam mı? Biz orada giderken işte durdurduk. Annem aradı. Ben de telefon sesi alıyorum bilerekten. Çünkü biraz sonra ararım. İşte sessiz aldık. Arkadan kornayı çaldı Mehmet'in annesi. Ben sonradan öğrendim bugün Mehmet'in Mehmet de kendisi içerideymiş. Lan Mehmet'in annesi dedi ki seni gökte ararken yerde buldum dedi. Muhammed Ahmet aldı motoru, öne geçti, o, o kullanacak.
İşte sonrasında hala Şibelek'te Muçi'nin motoru. <laughs> Ananı sikeyim, ben bunu nasıl anlatacağım? Tamam mı? İşte ardından aldılar bunlar motoru. Geldi Muhammed Ah- arabadan indi Mehmet'in annesi, Muhammed Ahmet de bir anda gazlamaya başladı. Ardından Mustafa motordan atladı, koş, koşarak başladı. Şibelek de arkadan <laughs> gazı veremeyerek gelmeye çalışıyor. Gazı veremeyerek dedim de gazı vermeye çalışıyor, veremiyor. Öyle kalktılar bunlar. Biz de kaçtık, tamam mı? Biz bayağı bir dolandık işte. En sonunda okulun orada. Ama arkadan bana bir saydırıyor. Orospu çocuğu gel buraya, kim kimi sikecek. Gülmekten altımıza sıçıyoruz. İşte bir tane pick-up vardı, tamam mı? Onun arkasına saklandık biz okulun orada. Lan bunlar Skoda ile geçtiler, tamam mı? Ananı sikeyim. Tamam mı? İşte Muçigil'i durdurdular. Biz de oradan çıktık, bastık, fake attık bunlara amına koyayım. Ardından ben de aa diye bağırdım. Tamam mı? Ardından Muçiki falan kim kim sikecekmiş yapmış işte böyle demiş. Tamam mı? Annem falan aradı. Beni dedi şöyle şöyle yapmışsınız. Ben anlattım bütün olayı. Piç bir yalan söylemiş, tamam mı? Ananı sikeyim, görmen lazım. Vallahi böyle. Ardından biz Muhammed Ahmet Gil'in bahçesine gittik işte evinin oraya. Lan ne oldu biliyor musunuz? Biz topu kanıt olmasın diye patlattık topu. Geldik bıçağı vurduk. Şak. Ortadan ikiye ayırdık. Şapka yaptık. Lan amına koyayım o ne? Bak ben böyleyim, bana çıplak derseniz ananızı sikerim sizin. Çünkü bizim sınıftaki geri zekalılar aa çıplak çıplak çıplak. Amına koyayım, kocalar olduğunda sanki hiç görmeyecekler orospu çocukları. Aşo Speed de var amına koyayım. Ha, hayırdır ha. Amına koyayım bizim de tam karşı binaya. Şu anda baktığım tarafa. Ben eskiden sevdiğim kız gil oturmuş amına koyayım. Sabahtan beri bakışıp bakışıp duruyoruz amına koyayım. Oradan bana bakıyor, ben oradan bakıyorum amına koyayım. Sinirim bozuldu. Gıcık oldum amına koyayım. Ben bir de böyleyim ha. İşte bu kadardı beyler. Amına koyayım Mehmet de bir yalan söylemiş, biz zorla parası almışız. Kendi verdi orospu çocuğu. Vallahi böyleydi gençler. Videoları daha sık atmaya çalışacağım. Çünkü vaktim olmuyor, bir de sporla uğraşıyorum son zamanlarda. Şöyle omuz, sırt, meme, göğüs yani. Yanlış anlamayın. YouTube yapma. Tamam beyler. Sizi seviyorum. Abone olun, like atın. Pişlik yapmayın, tamam mı? Hadi görüşürüz beyler. Bye bye. Tamam mı? Bye bye.